Kolay gelsin. Oo, doktor, ne haber?
Leblebi yiyorum. Alır mısın Mardin'den? Bakırda kavrulmuş.
Sana inanamıyorum ya. İpek'le pazarlık etmeye kalkmışsın.
Doktor. Sonra birkaç test daha yaptırdım. Hepsi negatif. Ben haklıyım. O ameliyat yapılacak.
Ya sen neden bu kadını dinlemiyorsun ki? Niye hep itiraz etmek istiyorsun bu kadına?
Ne olur itiraz edersem kötü biri mi olurum?
Evet, biraz kötü biri olursun. Biraz tahammül edilmeyen bir insan olursun.
Doktor, kadının hayatı tehlikede. Ha, adamı soruyorsan...
Bak, o vakayı aldın çünkü birisine yardım etmek istiyorsun. Değil mi?
Yazık. O zaman. Vallahi adama yazık.
Asıl sana yazık ulan. Doktor, biz bu hayatta mutlu olmayı esas kılarız, tamam mı? Hayatın anlamı budur, mutlu olmak. Ve mutlu olmak için de birinci adım nedir? Söyle bana nedir?
Nedir?
Hocam, hocam ben de size geliyordum. Çiçek size.
Emin misin Muzo?
Evet hocam.
Emin misin ya?
Tabii.
Bak bakayım kimden gelmiş. Ya bir yanlışlık olmasın? Emin misin gerçekten?
Hayırdır inşallah.
Kim?
Yogi.
Ne diyor?
İşte renkler, ahenkler, çiçekler.
E tabii hocam. Sizin gibi bir güneşe selam vermeden olmazdı, namazdı.
Muzo. Bak ne diyeceğim sana, sen bu çiçeği alıyorsun. Bankoya götürüyorsun. Aysel hemşirenin önüne koyuyorsun.
Hocam olur mu hiç öyle şey?
Olur olur. Önüne koyuyorsun, içimden geldi diyor. De bakalım.
İçimden geldi.
Daha içinden gelerek de bakalım.
İçimden geldi.
İçinden geldi. Derin bir nefes.
Hocam siz öyle diyorsanız.
Dön bakalım. Hadi marş marş. Yaparsın Muzo.
Hadi oğlum kır bu sefer şeytanın bacağı.
Haydi Muzo, haydi. Haydi. He? Verecek mi veremeyecek mi?
Bence veremeyecek.
Evet. Keşke iddiaya girseymişiz ya.
Aa, evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.